Bir adam yemeyeceksin.
Aferin Ela, aferin Ela.
Baba çok güzel ya. Bir adam yemeyecek. Bir adam yemeyeceksin. Ana şimdi ben de.
Bak kardeşine bak sakin sakin nasıl yediriyor? Heh, yavruya ver, yavruya ver, yavruya ver. Ela yavruya yedir.
Ya burada burada.
Heh, aferin öyle bak sakin sakin yavruya yedir.
Ya güzel baba yediremiyorum. Anne şunu ya başlayacağım ama.
Arkasına geçme, arkasına geçme. Arkasına sakın geçme. Bak sakın arkasında kalma. Deminki gibi dur kızım yanında.
Hap buldum. Hap buldum. Arkadaşlar yakından görmek istiyor musunuz artık? Göstereyim. Buyurun size hapımız.
Heh, koy ver önüne koy ver koy ver.
Allah. Lan yesene. Şuradan ye. Önüne koy, önüne geçir. Ya.
Koy oraya yere. Koy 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 yere koy sen. Heh, aferin sana.
Allah.
Heh. Dur, alma bırak gitsin.
Ya.
Heh. Her gün böyle birer sefer yedirin bunu yavrulara. Anneleri koyun yavrulara böyle yedirin tamam mı?